Siz hiç merak etmeyin. Yani mekanın mührünü kaldırtmak için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Deniz mührü kaldırsak ne olacak? Özgür artık burayı istemiyor. Çekti gitti zaten. Ya Ozan bıraksaydın keşke peşinden gitseydim. Yani inşallah gidip Tolga'yla falan başını belaya sokmaz.
Ya hayır ya, merak etmeyin. Ya Tolga ile konuşacak, buluşacak olsa Lagabi'yi vermezdi. Hem merak etmeyin, ben nerede olduğunu biliyorum. Hatta eminim.
Biliyor musun? Ya o zaman niye duruyoruz? Lütfen peşinden gidelim. Ozan lütfen.
Evet, gelmişiz.
Ozan burası ne böyle ya? Yani gergin olduğunda Özgür buraya mı kaçıyor?
Hem de her zaman.
Aa, resmen kamp kurmuş baksana.
Dikkat edin.
Sevgilime bak sen. Dağa taşa vurmuş kendini. Nasıl daraldıysa.
Sen yine de Özgür'ü vahşi bir kurt gibi düşün. Ben sana söyleyeyim.
Tamam tamam merak etme sen. Çok üstüne gitme.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu buraya kamp kurmuş da. Yani bizim malzememiz yok. Biz ne yapacağız?
Aa, kim demiş?
Var mı?
Aa gerçekten mi?
Evet, getirdim. <laughs> Tabii canım.
Güzel. Güzel. Gördü bizi.
Kızmış mı, kızgın mı ha?
Yo, çok değil.
Bir şey söyleyeceğim. Siz çadırı bana bırakın gidin. Yemek işini falan halledin. Ben sevgilimi tanıyorsam dayanılmaz yardıma gelir.
İyi tamam, öyle yapalım hadi. Koş. Şurayı bastırdım bak. Çıkarma.
Kolum bacağım neresi ya?
Yeniyiz galiba bu işlerde.
Merhaba beyefendi. Nereden anladınız tam olarak?
Çadırdan anlaşılıyor ya. Ağlıyor şu an çadır.
Evet, ilk kamp deneyimi. Aa, pardon, tek başıma ilk kamp deneyimi.
Tek başına bir de.
Siz maşallah deneyimli duruyorsunuz bayağı.
Eski kampçılardanız. Kaç kişi kaldık ki şurada?
Yanlış anladınız beni galiba. Kamp konusunda değil, yardıma ihtiyacı olan kadınları bulmakta.
Yalnız ben aşık olduğum kadına yardım ederken çok büyük keyif alırım ya. Biliyor musun? Aşık oldum derken tırnak içindesin bu arada.
O zaman niye bırakıyorsun acaba beni tek başıma da buraya geliyorsun ya? Vallahi tırnak dedim. Hı?
Tamam, uçaklarda bile söylüyorlar bunu, değil mi? Önce maskeyi kendinize takın diyorlar yani. Benim fabrika ayarlarıma geri dönmem lazım. Yoksa faciaya sebebiyet vereceğim. Benim negatifi şu an böyle dağa bayıra salmam gerekiyor.
Sen negatifi bana doğru sal böyle. Tek başına değilsin ya, ben varım, bana doğru sal.
Kıyamam ama sana negatifi verirsem ben sana yeşerirsin burada. Hiç gerek yok. İyiyim böyle bir... Anladın mı? Kendime gelmem lazım ama iyi ki geldim bu arada ya. Ha. Vallahi.
Ne yapıyorum?
Sen buldun değil mi lan beni?
E tabii.
Ha?
Yalnız yemek sepetini unutmuşuz.
Ne?
Hı.
Evet ya, benim hatam. Alelacele çıkınca benim hatam.
Asıl haber değeri bu bence. Yani bir duyulursa Ozan Şef'in yanında aç kaldılar falan diye üzerimize üzerimize zaten geliyorlar da iyice hani 8 sütun manşet.
Bir dakika, bir dakika. Aç mı kaldık?
Şöyle bir şey var. Kamp kuralı 1. Herkes kendi yemeğini kendi yakalar.
Hı.
Pardon?
Benim oltam mesela var. Siz düşünün.
Benim de var.
Ama?
Paylaşabilirim.
Tamam, o zaman biz oltayı alalım ve kendi yemeğimizi kendimiz yakalayalım Deniz. Kimseye kalmadık. Açılın, doğa savaşçıları geliyor.
Doğayla savaşılmaz yalnız.
İşte onu göreceğiz. Hı.
Brotellom. Çok iyiydi lan balıklar. Kısıtlı imkanlarla. Vallahi billahi afiyetlerle yedim ha.
Eyvallah.
Ozan ellerine sağlık, çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Hayatım eline sağlık. Vallahi çok beğendim.
Süper, afiyet olsun.
Yalnız sizi hiç iyi görmüyorum. Yani hızlı girdiniz ama sonunu getiremediniz. Bir estiniz, gürlediniz, kükrediniz falan, bir rüzgar, bir şeyler falan. İki balıkla nakavt oldunuz ya.
Tamam işte ya, estik, gürledik, ekmeğimizi gölden çıkardık. Yedikten sonra biraz ağırlık çöktü.
Çöker, çöker, çöker.
Aynen.
Sen iyi misin?
Ne bileyim herhalde biraz temiz hava çarptı ama iyiyim yani.
Çarpar, çarpar. Niye oluyor biliyor musun?
Hı.
Tabiat anayı ihmal ediyoruz biz.
Ha.
O şehrin ışıltılı hayatına kendini kaptırıyoruz. Her gün gece hayatı bilmem ne, o marjinal hayatlar. Böyle çökersiniz, çarpılırsınız. Her şey olur yani. La Laguna soruluyordu. Niye La Laguna hani? Aa işte göl. İlhamı buradan aldık biz yani. İhmal etmemek, o şehrin ışıltılı hayatına çok kaptırıyoruz biz kendimizi. Ben var ya burada köklerimi buldum ya. Çok iyi geldi bana yani.
Bebeğim ben içindeki emekliye engel olmak istemem ama sen çok kök salmadan biz gidelim mi artık?
Ben diyorum daha yeni geldik. Köklerimi buldum diyorum, sen gidelim diyorsun. Olur mu bak ne güzel balık yedik afiyetle yani. Biraz onun hakkını verelim ya. Yakalım.
Nasıl? Ne yapacağız?
Biraz hareket. Off-road mesela.
Çok iyi fikir.
Of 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 of
Off.
Offroad.
Off-road.
of
Niye?
Offroad mu?
of of.
Niye? Sevmez misin?
Bayılırım bebeğim.
Bir yaşam biçimi değil mi senin için?
Hii, adrenalin bağımlısıyım biliyorsun.
Yapmadın mı daha önce?
Ama bence bayılırım yani çünkü sen varsın yanımda.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ben hiç kullanmayı bilmiyorum. Süremem de yani.
Birlikte yaparız.
Ya iyi tamam.
Yaparız da nasıl yapacağız?
Ayarlamıştım tabii sizin geleceğinizi ben. Nereden bileyim? Şimdi +3 olduk. Hemen benim çok bağlantılarım kuvvetli burada, bu bölgede. Hemen çözüyorum bu işi. Bir saniye.
Oh.
Alo. Ne yapıyorsun abi? Ya offroad biz 4 kişi olduk şu an ya. He. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.